Dört Mevsim sitesinde 4+1 çift banyolu, 3 balkonlu, 215 metrekare kullanım alanı olan, 3 balkonlu da cam balkonla kapalı, güneşi güzel olan, aynı zamanda deniz manzaralı, sosyal donatısı çok fazla olan, hem havuzu olsun hem spor alanları olsun. Çok güzel bir sitedeyiz. Salonu ve diğer odaların hepsi çok büyük. Burada bir balkon daha var. Alaturka WC kısmı kapatılmış. Tekrar açılabilir. Ebeveyn odası.